Nasıl yapalım, bugün izlemeyiz ya. Çarşamba izleriz. Abi evet, evimiz yanıyorsa niye duşa girip etrafı söndürmüyoruz? Oo, feminist erkek vallahi bence yani şeydir ya biraz. Mıncılık vardır bence. Zehirlenince görürsün.
Herkesin acımasız bir şekilde dürüst olmasını istiyorum. Çünkü günün sorusu geliyor. Arkadaş grubunuzu düşündüğünüz zaman siz de dahil polis tarafından tutuklanma ihtimali en yüksek olan kişi kim ve sebebi ne olurdu? Yorumlara hepinizin cevaplarını bekliyorum. Ayrıca bu
Benim hiç aklıma biri gelmiyor. Sizin geliyor mu aklınıza? İyiyim Eyüp'cüm, sen nasılsın? Ben yazdım Murat ya. <laughs> Salak.
videoyu da arkadaşlarınıza gönderin, onların da cevaplarını öğrenin.
Lan ne alaka ben?
Bu tür videoları da seviyorsanız takip edip beğenmeyi unutmayın.
Allah Allah. Benim ne şeyimi gördün?
Kızımız Allah demeyi öğrendi, bununla beraber bu kelimenin bizim çok hoşumuza gittiğini de öğrenmiş olacak ki, bizi kızdıracak bir şey yaptıktan hemen sonra Allah diyerek meseleyi örtbas etmeye çalışıyor. 15 aylıkken siyasal İslam'ı çözemezsin.
Dünyanın en derin mağarasına gidemeyen bir Türkiye Mağaracılık Federasyonu'ndan bahsediyoruz. Parçası olamadıktan sonra cahilce bence bu. Bana çamur atmaya çalışıyorlar sanki. Benimle uğraşmayı bırakın. Gerçekten ben bu konuyu YouTube'da gündeme getirmek istemiyorum. Şimdilik Instagram'da kalsın.
Kendini çok geliştirdi. Reis.
Artık her şey funny.
And in the mid lane, the unkillable Demon King, the first inductee into the Hall of Legends, and the greatest of all time,
<laughs> Abo.
Video o kadar yanlış ki direkt konuşmayı unuttum.
Konya trafik.
Trafik.
Çocuk bisiklet yerken dondurma sürdüğü için tehlikeyi trafiğe atıyor. Trafik polislerimizin dikkatine.
Güzel filtre bir de.
Ahmet gördün lan orospu çocuğu.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
O çocuğun şu anki hali ne acaba ya? Ben bu videoyu ne zaman görsem gülüyorum ya.
Yarışta görüşürüz.
Francesco'yu göreceksin tabii. Ama böyle görmeyeceksin.
Kaçao.
Sen beni hep böyle göreceksin. Ciao.
Ya oğlum.
Oh, how are you feeling, Junie?
I'm all right, thank you. We're all really glad to see you.
Oğlum bu nasıl İngilizce çevirisi ne kadar garip. İyi yayınlar ablam. Tufancım bir kişiye de abonelik vermiş. Teşekkür ederim canım benim. Hoş geldin. Çok sağ ol. Kesene bereket.
Hold on, I just realized if we have to form groups of six next round, then we won't need anyone else. Why? Oh, because the baby.
Oğlum İngilizce çeviri hiç olmamış ya. Hiç olmamış.
Kendisi hayır deyip üzerine bana nasıl böyle bir yakıştırmada bulunursun deyip ters. Ben ise bunun bir yakıştırma olmadığını, ayrıldıktan 3 gün sonra bir erkeğin onu öperken story atmasının ve sebepsiz yere benden ayrılmasının başka bir sebebi olamayacağını söyledim. Kendisi ise beni aldatmadığını, aslında hiçbir zaman sevgili olmadığımızı ve birbirimizi tanıma aşamasında olduğumuzu söyleyip beni tanıdığı ve olmayacağını düşündüğü için bitirdiğini ima etti.
Çok özür dilerim, dayanamadım.
Eyvah. Backrooms'a düştü, dünyası alt üst oldu cidden.
Ona mı gülünüyor şu an? Oyuna mı gülünüyor?
Oyuna.
Abi cehenneme düş.
Aleykümselam.
Ne oldu?
Oo.
Listen to me, please. Okay? Listen to me. Where is your rank, man? Where's your parents? Go, man, go. You good player, go. Focus game.
İçindeyim anneciğim, merak etme, işimde ve gücümdeyim.
Ve gücümdeyim.
180 hız yakalayan ayılır. Bütün şehir illegal ve hepsi
New generation of Ninja Turtles. I'm finna train them better than Master Splinter. Okay, guys, I only need four. Only four. Yo,
Oha!
Can I say it just once?
Only if you wish to suffer.
Çok iyi yapmış lan. <laughs> Aleykümselam, iyiyim, sen nasılsın?
You're my friend now. We're having soft tacos later.
Para gelip geçicidir. Bunu biliyoruz. Ama hayatımızdaki en önemli şey buradaki insanlar olacak.
Yo.
Böyle insanlar çok gıcık oluyor.
You're getting soft, brother. Soft and weak. Take the Bible for Sundays, eh?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Lan ne oluyor? Evet. Bugünlük bu kadar video izlememiz.